Hello kuşlarım, hoş geldiniz, hoş buldum. Bugünkü videomuz birazcık daha farklı olacak çünkü artık size her videoda böyle minik ipucular verdiğim hayat değişikliğini gösteriyorum. Taşınıyoruz. Evet, taşınıyoruz. Nereye taşındığımızı, taşındığımız yeri vloglarken söylerim. Birazcık daha sürpriz kalsın. Ama şimdi size evin halini göstermek istiyorum. Yani <laughs> bayağı bayağı kötü durumdayız. Çünkü taşınmamıza birkaç gün kaldı. Malum onun dağınıklığı telaşesindeyiz. Eğer hazırsanız videoya başlayalım. Bu arada normalde beni şu an tabii ki böyle görmüyorsunuz ama makyaj videoları çekiyorum. İlginizi çekerse kanalıma abone olabilirsiniz. Bu videoyu da beğenirseniz çok sevinirim. Hadi başlayalım. Evet kuşlarım, burası hurçlarla dolu, askılarla dolu. Bu arada taşınacak olan kuşlarıma tavsiye, askılarınızı kesinlikle organize edin. Çünkü çok fena dert oluyor sonrasında. Her şeyin üzerinde ne olduğu yazılı. Görebiliyor musunuz bilmiyorum, ben göremiyorum. Burada işte kıyafetlerimiz ve bu bavullar var. Bu bavulların hepsini dolduracağız tabii ki. Boş boş götürmüyoruz. Buzluğumuz var. Burada demonte dolap var falan. Bir de şimdi size odayı göstereyim. Odamın şu an ne durumda olduğunu görünce inanamayacaksınız. Evet, arka planımı hatırlarsınız. Burada da bizim kızlarımız güneşlenip yatıyor. Gerçekten bomboş oldu odam. Duvarlar bomboş. Makyaj malzemelerimi de buraya ve şuna koydum. Burada far paletleri var ve bayağı böyle pıt pıtlarla sarılı sağlam bir şekilde duruyor. Burada ise diğer her şey var. Bunları nakliyecilere vermeyeceğim. Yanıma alacağım çünkü bir tanesi bile kırılırsa ağlarım yani. Artık Huda'nın zamlarından sonra durum sıkıntılı. Evet, gelelim salonumuza. Gördüğünüz gibi bir koli hükümdarlığı kurulmuş durumda burada. Gerçekten bulduğumuz her koliyi kullandık. Baya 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 derine gidiyor bu koli dağı. Bunun da adı koli dağı olsun. Burada da döşemeden gelmiş koltuklarımız var. Mutfak eşyalarının bazıları falan. Her yer her yerde. Çiçeklerimiz burada duruyor. Burada çerçevelerimiz var. Aynalar olsun, goblenler olsun, posterler olsun, her şey. Burada da yine döşemeden gelen şeylerimiz var. Burada <laughs> alnını kirleten bir Luna Hanım var. Burada halılarımız, ondan sonra avizelerimiz var. Burada bir mangal duruyor. Burada da sandalyeler, berjerler, bla bla böyle şeyler var. Mutfak dolaplarının çok büyük bir çoğunluğunu boşalttık. Sadece işte günlük kullanacağımız kadar şeyler var şu anda. Yani bunlar full doluydu tavana kadar, öyle diyeyim size. Mesela burası da boş. Ama tabii ki daha halletmediğimiz bir dünya şey var. Hala daha şeydeyiz. Ama mesela ay günlük kullanacağımız şeyleri koyduk.
Ama buralar boş mesela. Yani bayağı kolayladık aslında kuşlarım. Yani kolaylamamız da lazım çünkü birkaç güne taşınıyoruz. Ve şu an size taşınacağımız yerin tam turunu değil ama benim odamı ve terası gösterdiğim bir minik klibi buraya koymayı planlıyorum. Tabii ki evi tek başıma paylaşmadığım için her şeyi göstermek istemiyorum. Malum annişkomun, babişkomun ve kardeşimin e, ne denir ona mahremiyetine saygı göstermek amaçlı. Ama size gösteriyorum çünkü ben de çok merak ederdim. O yüzden buyurun klibimize bakalım. Evet, merdivenleri son derece geniş bu arada. Bu evle ilgili çok sevdiğim bir özellik bu. İşte bu evin oha dedirten kısmı. Terası. Bakar mısınız? Of of. Burası bizim salonumuz. Ve mutfağımız aynı zamanda. Tam böyle buzdolabı yerine gireyim bakın. Öyle daha iyi anlarsınız. Son derece büyük. Duvarları inanılmaz yüksek. Burası da tam en köşeden görüntüsü. Hadi terasa çıkalım. Ya da terasa sonra mı çıksak? Hadi terasa sonra çıkalım. Şimdi şöyle bir bakın. Evet. Ay! <laughs> Burada böyle alanlarımız var. Kedi kumu ve mamaları falan buraya koymayı planlıyorum ben. Ya da bu duvara, bilmiyorum artık. Burası adanın odası olacak. Küçük bir oda ama deniz görüyor çok güzel. Ve terasa açılıyor. O yüzden yatağı, makyaj masası falan orada olacak. Dolabını ise şu odaya koymayı planlıyor. Küçük bir oda ama bu odada yani şekli falan çok güzel. Değerlenecek bir oda yani. Buraya çalışma masası koymayı planlıyoruz. Dolap burada. Böyle. Burası da adanın odası. Şimdi bir de şuradan böyle bu boşluğu göstereyim. Tavanları falan inanılmaz yüksek. Gelelim. Aa, bir dakika gelmeyin. Şimdi genel banyoya geçiyorum. Adanın kullanacağı banyo. Bu banyo geniş aslında bayağı. Yani bir kişiye göre. Yine ben. Şimdi Aylin Kuş'un odasına giriyoruz. Hazır mısınız? İşte burası benim odam. Şöyle bir ortasına geçeyim. İnanılmaz büyük bir oda ya. Tam böyle karşı duvara geçeyim bence. Heh, şu an karşı duvara sırtımı yasladım. Tavan yüksekliğini görüyor musunuz? İnanılmaz geniş ya.
Çok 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 güzel. Burası benim giyinme odam olacak. Bunu da en köşeye geçip göstereyim. Kapıyı kapatırsam ışığı keseceğiz ama ne yapalım? Heh. Burada böyle iki kanatlı bir dolap var kuşlarım. Buraya sığmayacağım yüzde doksan, o yüzden şifonyerler falan filan öyle ayarlayacağım bir şekil. Burada bir tane minnak dolabımız var. Ondan sonracığıma burada da banyom var. Çocukkenden beri hayalim kendi banyom olmasıydı, biliyor musunuz? Evet, ben <laughs> duşumun içindeyim. Son derece güzel yani, gepgeniş, baksanıza ya. Tavana, tavana zor değiyorum yani. Bana gayet fazla fazla yetecek. Evet kuşlarım, şimdi banyodan çıktım. Giyinme odasının içindeyim. Bu evin en cool özelliklerinden birini göstereceğim sizlere. Burada bir çatı arası var. Ve bu çatı arası inanılmaz geniş. Yani üzerinde ayakta durabiliyorum şu an. Kafam değmiyor yani. Burada inanılmaz bir depo alanı var. Çok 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 kullanışlı olacak yani. Belki bir gün burayı sinemaya çeviririm. Hiç belli olmaz. <laughs> Kapattık. Ve benim odamdan da deniz görünüyor. Aynen bu şekil. Hadi şimdi terasa gidelim. Şimdi terasa geçiyoruz. Aman aman aman. Aman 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 ve aman. Bakın en köşeden gideyim. Bu arada burada musluk olması aşırı hoşuma giden bir detay. Temizlemesi çok kolay. Geniş bir teras. Buraya barbekü koyacağız. Ondan sonra ışıklar koyacağız. Aşırı aşırı planlarımız var. Çok ama çok güzel ya. Ve gemileri izleyeceğiz bütün gün ya. Yan tarafta babamın çocukluk arkadaşı ve onun ailesi var. Çok seviyoruz. İsimlerini vermiyorum. Neden? Çünkü herkes YouTuber olmak zorunda değil. Mutfağım böyle kuşlarım. Burada ne yemekler yapacağım ya. Vallahi çok heyecanlanıyorum. Ay dengemi kaybettim, düştüm. Her şeyi var. Bir sürü alanı var. İnanılmaz heyecanlıyım yani bu yeni hayat başlayacağı için. Gerçekten çok ama çok heyecanlıyım. Baksanıza şu detay aşırı hoşuma gidiyor mesela. Buraya perde falan koymayacağız kesinlikle. Çok güzel ya. Evet kuşlarım. Şimdilik bu videonun sonuna geldik. Çünkü orada da video çekmek istiyorum. Özellikle odamı dekore ettiğim, hep beraber yerleştirdiğim kısımları böyle video olarak koymayı planlıyorum. Çok güzel çünkü ben izlemeye bayılıyorum bu videoları. Eminim ki siz de seversiniz. O yüzden şimdilik burada kesiyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.